Merhaba. Şimdi arkadaşlar Gazipaşa, Alanya'dan Gazipaşa'ya doğru bir yola çıktık. Arkadaşlarla beraber. Çok yeni bir yer keşfedilmiş. Yeni bir yer bulduk dedi arkadaş. İsmi Boklu Yalak. Mekanın adı Boklu Yalak'mış. Burası bir koymuş. Valla biraz fotoğraf falan inceledim. Çok hoşuma gitti. Daha önce Delik Deniz var orada. Delik Deniz'e gidiyordum. Gerçekten onun da videolarını çekmiştim Delik Deniz'in de. Şimdi buranın da çok ilginç bir yer olduğunu söylediler. Oraya doğru ilerliyoruz. Arkadaşlarımla şu anda aracı ben kullanıyorum. Alanya'dan yola çıktık. Eski Gazipaşa yolu üzerinden yola devam ediyoruz. Şimdi Aydap'ta bir mola verdik. Aydap gerçekten çok güzel bir yer. Burayı da size göstermem lazım. Hatta demin baktım orada çadır atmışlar filan. Özendim vallahi yani, gaza geldik. Şöyle göstereyim, diğer tarafı da göstereyim.
İyi günler. İnternet şifremi yanlış girdim de o yüzden bloke oldu. Evet. 507 177 50 07.
Aydap gerçekten çok güzel bir yer. Yani şurada daha önce biz de kamp atmıştık. Bu tarihi eserin arasında genelde insanlar geliyor. Hafta sonları çok kalabalık oluyor ama hafta içi genelde daha iyi oluyor. Aydap'ı da size tavsiye ediyorum. Şimdi arabada bekliyorlar. Fazla bekletmeyip yola devam edeceğiz. Boklu Yalak'ta güzel görüntülerle karşılaşacağımızı düşünüyorum.
Vallahi mı?
Merhaba millet. Tito.
Şimdi.
Güzel video yapıyorlar burada, çok güzel. Acayip video oluyor. Şimdi millet tamamen video döndü. Ben paylaşıyorum durumda ya mesela. Çocuk atıyor, ne biçim video değil mi? Hep bununla yapıyor. Atıyor bilgisayara bir program falan filan.
Evet arkadaşlar, yolu da bulmaya çalışıyoruz bir yandan. Tarif edilen yere doğru geldik. Bakalım o yer burası mı? Ama tabii ilk başta göze çarpan yine çevre kirliliği, lanet olasıcalar burada kirletmişler.
Şu aşağısı.
Mete.
Evet. Aşağısı bak. Boklu yalak dediler ya burası.
Aa, aynen. Yeri bulduk, vallahi bulduk.
Araba gidiyor oğlum.
Ya Tito, saçma sapan espriler.
Ne var?
Arkadaşlar işte yerimiz burası. Tamam, buradan da bir merdiven var, yürüyüş yolu. Oradan aşağıya ineceğiz. Şimdi arabadan gidip eşyaları alalım. Arkadaşlar Tito'nun iğrenç esprilerine maruz kalarak yolda ilerlemeye devam ediyoruz. Şöyle bir göstereyim tepeden. Bakın. Gerçekten şurada site midir burası, ne Lagon diye bir şey yazıyor. Site herhalde. Vallahi adamlar villaları buralara tepelere dikmişler. Tam arabayı da tam orada işte şuraya bıraktık. Böyle devam ediyoruz. Bakalım. Yani vallahi gölge bir yer bulamama ihtimalimiz var. Ondan dolayı biraz tedirginlik yaşıyorum. Çünkü biraz erken geldik. Güneş sert. Ama merdivenlerle burayı da bu arada çok iyi yapmışlar. Yine ara ara ileriye doğru döneceğim. Güzel yolunu molunu iyi yapmışlar yani. Bakın şuradan yine aşağıdan şöyle yol böyle aşağıya kadar iniyor. Yüzen birileri var aşağıda. Yani Alanya'ya yaklaşık, Alanya'nın merkezine 40 dakikalık filan bir uzaklıkta. Biz eski Gazipaşa yolundan geldik. Çok da aslında uzak bir yer değil. Ama burada yine her zamanki gibi yine şeyler görüyoruz yani. Baktığınız zaman ve bakın yerlere atmışlar abi. Kola şişeleri, pislikler falan. Yani bu kadar pis pis bir milletiz abi yani. Vallahi şu güzelim yerin o kolayı oraya içip atan adamı ben anlayamıyorum abi. Yani aynı yerde yaşadığımıza da inanamıyorum yani. Nasıl bir kafalar şeyler ya. Hem yani eminim buraya o kolayı alıp övgüler yağdırarak geldi. Ama aldı o çöpünü oraya fırlattı, attı yani giderken. Bu kadar böyle enteresan. Şimdi buradan nereden aşağıya mı Tito?
Evet.
Nasıl buldun mekanı?
Süper abi. Şuraya baksana abi, aşağıdan çek.
He? Tito'lu arkadaşlar. Birbirimizi çekiyoruz böyle.
Ben seni çekemem oğlum. Seni kimse çekmez.
Çekilmez insansın Tito. Neyse ben inmeye devam edeyim. Bayağı bir merdiven var. Merdiven çıkamıyorum, dizlerimde sorun var diyenler için tabii ki sıkıntı ama biz çıralı görmüş adamız. Yanar. Aa. Oradan mı?
Tolga diyor. <laughs> O da abi.
Lan ne oldu dedim ya. Aşağıdan mı yukarıdan mı?
Ha, yukarıdan geliyor abi.
Ha? Bizim Esralar bir yer keşfetmiş arkadaşlar. Şimdi oraya doğru gidiyoruz.
Herhalde bir manzara panoraması falan var herhalde.
Var biraz var.
Oo. Aynen ses. Tito diyor biraz var ama. Ne var burada? Oo, çadır kamp alanı keşfettik.
İşte.
Nerede?
İşte bu.
Burada düşersiniz gece ya.
Üç tane çadır alı bak. Bir tane oraya, iki tane buraya.
Nereye?
Bir oraya, bir oraya.
Olgan'ın çadır oraya girer bak.
Aynen. Değil mi?
Vallahi şahane. Tito çok çekicisin bugün. Vallahi iyiymiş ya. Harbiden.
Bir baksana şu doğal bir havuz var gel.
Bir dakika, Mete bir yer keşfetmiş. Şu çantayı bırakacağım. Hatta şunu da bırakayım, çantalar. Abi.
Buraya bile çadırını koyarsın ya. Bak yatağın ya da şeyini yap yani.
Vallahi uyur gezer falan olmamak lazım. Ya yok lan, ben de aşağısı uçurum sandım ya.
Be.
Baksana havuz gibi yer orası. Ne güzel değil mi?
Of. Vallahi. Süper ya. Vallahi bu Gazipaşa'da bayağı koy var demek ki ya. Baksanıza abi. Hani diyoruz ya Muğla şöyle böyle falan. Yok, Gazipaşa da gayet böyle yani.
Ama açık deniz işte.
Ha yani. Evet. Öyle plaj milaj yok.
Ne değerlendirmesi?
Şimdi diyorsun ya açık deniz yok falan. Yani ne demek istedin? <laughs>
<laughs> Ha, kapalı koylar değil. Direkt koylar açık denize bakıyor hani. Tekne giderken sanki zor olur gibi.
Evet. Hmm.
Tekneciler için zor olur gibi geldi.
Ya burası hani şey Antalya'daki o falezleri geçerken tekneler yat limanını çıkıyor izleyerek geçiyorsun ya.
Evet.
Öyle çok hani girmelik falan değil de tabii Muğla'nın koyları kadar da kıyaslayamayız şimdi.
Yani çok da haksızlık etmeyin, doğru diyorsun.
Yani aynen.
Çok iyi ya. Ben muzları çok seviyorum.
Aynen. Ya bildiğin
Hadi nereye iniyorsun?
Muz hadi.
muz bahçesinin önünden şimdi denize gireceğiz birazdan.
Aşağı ineceğiz.
Aa, bardak yıkamışlar bugün.
Evet arkadaşlar, inişe devam ediyoruz. Boklu Yalak'a doğru geldik ama temizlik anlamında biraz temiz gibi yani, biraz köpük möpük var ama temize benziyor yani.
Yok abi şey yok çadırın orada.
Yalnız tabii burada gölge şemsiye almadığımız için biraz güneşte sanki yanacağız gibi geliyor bana.
Yani bir pazar günü olmasına rağmen bu kadar az insanın burada olması yani şaşırtıcı tabii. Biz Alanya'da iyice kalabalığa alıştığımız, yani şuranın Alanya'da olduğunu varsayıyorum. Abi daha burada sıra başlardı yani. İnsan sırası burada başlardı. Valla Gazi Paşa'nın da işte öyle bir güzelliği var yani, sakin, sessiz. Yani tabii yıllar içinde havalimanı ilçesi olduğu için bu özelliğini kaybedecek kesin de. Şimdiden biz tadını çıkaralım. <laughs> Yakında buraya da oteller yapılacak arkadaşlar. Gazipaşa'ya bol bol yatırım alacak bir yer. Herkes inşaat şirketleri falan buradan parsel parsel tarla kapatıyormuş diye duyuyoruz. Çünkü havalimanının dibi ve doğal, ucuz Alanya'ya göre. Alanya'da fiyatlar uçtu. Burada insana ucuz ucuz yer alıyor.
Bak o ağaç var, oraya gidelim bence.
Ve bakın yani şuraya bile nasıl şey yapmışlar yani.
En makul yer orası gibi gözüküyor. Boklu orası.
Villaları millaları yapmışlar. Evet.
Denize girip çıkmayalım mı?
Geldik. Tüh ya. Keşke gölgelik alsaymışız harbiden.
Benim şununla gölgelik yapabilir miyiz bir yere?
He, yaparız ya şuraya.
O ağacın altına doğru gidin ya abi.
Senin arabada yok değil mi gölgeliğin?
Oldu. Yok ya vallahi.
Bir tane vardı ya gölge yapacak.
Arkadaşlar. Şimdi her yer yanıyor. Gölgelik olmadığı için biz şöyle bir incir ağacının altını bulduk. Orada vallahi takılacağız, başka çare yok çünkü buraların sıcağı adamı bozar yani kesin. Biz de şemsiye memsiye veya gölgelik almamışız. O yüzden burada takılacağız. İncir ağacı var burada. Bu incir ağacının içine böyle şey gibi, ne denir, lagun mu diyorlar, böyle ağaçlarla kapalı bir alan oluşmuş burada. Onun içine konuşlandık. Yoksa güneşte hakikaten perişan olacaktık. Şu an çok güzel bir yere yerleştik. Bizden sonra bayağı insanlar geldi. Burası kalabalıklaşıyormuş, onu anladık. Akşama doğru daha fazla kişi de gelecek muhtemelen. Biz yine Gonca ile Şamil'i de bekliyoruz arkadaşları. Onlar da gelecek. Ama yerimiz gerçekten çok iyi. Millet ilk gelenler hemen buraya bir girmeye çalıştı ama sonra içinde bizim eşyaları falan görünce biz denize yüzerken böyle gözlemledik. Herkes burayı kapmaya çalışıyormuş, onu anladık. Burası gerçekten biraz daha erken gelip tutulması gereken bir yer. Eğer şemsiyeniz yoksa en ideal yer kesinlikle burası. Çünkü başka bir gölgelik alan yok. Birkaç tane de şurada kayalar var. Kayaların şöyle 1 metre falan gölgesi oluyor şu kenarı. Belki oralarda böyle sandalyenizi atıp durabilirsiniz. Ama kesinlikle bu incir ağacının altı olması gereken yer.
Yani drone görüntüleri de alacağım arkadaşlar. Onları da bir yandan göstereceğim size. Gerçekten koyun şöyle gizli tarafları daha var. Böyle kayaların üzerinden zor bir gidişi olan oraları da görmek lazım. Oralara drone ile bakacağım artık. Ama buraya şnorkelle de mutlaka gelinmeli. Çok güzel kayalar, altlarında böyle değişik balıklar, canlı popülasyonu mutlaka vardır. Su altı çekimleri yapmayı sevenler için de bence ideal bir yer olduğunu düşünüyorum. Çok mu komik? Evet, şu an ses denemesi yapıyoruz. Gayet normal bir şekilde bir konuşma var ama ne kadar çıkıyor. Ama ben ses tonu, bunun sesi kapalı diye biliyorum, öyle hatırlıyorum.
Hayır, açık.
Su modunda kapalı diye hatırlıyorum.
Mayday mayday.
Boklu Yalak'tan size sesleniyorum. Eğer beni duyuyorsanız dünyada.